Evet arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi programımız hakkında çok fazla geri bildirim alıyorum. Şimdi sizlerle beraber bir inceleyelim. Şimdi buradan kullanıcı girişimizi yaptıktan sonra arkadaşlar işte şifremizi yazıyoruz ve giriş yaptık. Arkadaşlar bakın, kullanımı olarak çok basit. Öyle çok sıkıntılı bir sayfamız yok. Burada menüde nasıl çalışır bölümüne en çok takıldığınız konuları söyleyeyim. Burada arkadaşlar renkli renkli gösteriyor ama bu renkli renkli değil. Sadece boş ve dolu olarak algılayın. Yani boş ve yeşil dolu. Anladınız mı? Yani bu mavileri, morları filan görmeyin. Onları ben sadece öyle koydum ama ne bileyim bu şekilde bir tepki alacağımı bilmediğim için yani koyduk. Dediğim gibi onu o şekilde görün. Bakın arkadaşlar, şimdi kullanıma gelecek olursak, şimdi bazı maçlar var burada ve bildirimlere gelelim. Burada arkadaşlar şu bildirimleri açarsanız tempolu maç olduğu zaman size bildirim gelir. Onun dışında ev sahibi baskılı tıklarsanız ev sahibi baskı arttırdığı maçlar size bildirim gelir. Aynı şekilde deplasman baskılı için de geçerli. Canlı oynanan maçlardan bahsediyorum arkadaşlar. Yani bunları açtığınız zaman size bildirim gelecektir. Maçı seçmeseniz bile, favoriye almasanız bile. Bakın mesela burada bir Lyon maçı var. Estetien'le oynuyor. İşte 1-0 şu anda. Maçın 61. dakikası. Maçın dakikasının yanındaki gördüğünüz gibi bir yeşil yanıyor arkadaşlar. Bakın bu yeşil maçın tempolu olduğunu gösteriyor. Canlı oynanırken şu anda tempolu olduğunu gösteriyor. Bakın aşağıdakinde mesela bu göstermiyor. Çünkü maçta tempo görmüyor şu anda. Arkadaki yapay zeka, sizin yerinizde maçı izleyen yapay zeka şu anda tempo görmüyor. Ama şu an bu maçta görüyor. Ev sahibi Lyon'un baskılı olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Yani burada demek istediğim şu an Lyon'un maç içerisinde canlı bir baskı olduğunu gösteriyor. Saint-Étienne'in de şu anda gol aradığını ve gol istediğini gösteriyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sağdaki 4 tane gördüğünüz sağ tarafta 4 tane bir Churchill'larımız var. Bunların da bunu desteklemesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi deplasman takımında şu an yanıyor. Sıkıntı yok. Yani şu anda yeşili yanıyor. Gol istiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Onda da herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi diğer maçlardan da örnek vermek gerekirse bakın. Daha doğrusu şöyle yapalım. İlk son 4'ü göstereyim. Birinci Churchill gördüğünüz gibi kolay kolay zaten yeşil yanmaz. Bu birçok faktörü ele alıyor. İşte maç öncesinde iki takımın rekabeti, puan durumu, gol aralığı, futbolcuların durumları vesaire vesaire birçok şeyi ele alınca yanar. Birinci Churchill'ımız. Sondaki dörtlüden bahsediyorum. İkinci Churchill'ımız ise Bakın burada mesela açtık. Bol gollü kısmını gösterir yani burada gördünüz mü? Birinciye basarsanız bol gollü olan maçları gösterir. İkincisi ise iki takımın arasındaki rekabeti gösterir. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe maçı oynuyor. Örnek veriyorum. Normalde bunlar ligde kötüler şu anda. Örnek veriyorum. Ama ikisi birbiriyle oynayınca ne yapıyor? Güzel gollü bir maç oluyor. Niye? Çünkü kendi aralarında bir rekabet var. Ezeli rekabet dediğimiz bu oluyor. Bu ikinci boş olan şu an gördüğümüz Churchill buna yarıyor arkadaşlar. Bakın şu buna yarıyor. Şu an bu takımların arasında bir rekabet görmüyor. Bakın Lyon maçında üçüncü ne işe yarıyor? Üçüncü Churchill arkadaşlar Lyon'un maç öncesinde her maçta 1,5 gol üzeri ortalaması olduğunu gösteriyor. Yani Lyon çıktığı her maçta ortalama olarak 1,5 gol atıyor. Dördüncü ise deplasman takımını gösteriyor. Deplasman takımının ortalama 1,5 gol üzeri atarsa yanar. Ama bunda yanmıyor mesela. Gördüğünüz gibi. O yüzden bu maçın şu anda Lyon tarafında Lyon bu maçı vermeyeceğini, atarsa bir gol daha atabilir düşüncesindeyim. Onun dışında ben nasıl oynuyorum arkadaşlar? Şu kupaya tıklıyorum. Oradan canlıya tıklıyorum. Bakın alevli maçlar var ama alevli maçta çok aman aman bir maç düşmez. Çünkü o çok kriter isteyen bir şey. Düşüyor ama her zaman düşmüyor. Onu da söyleyeyim size. Ben genelde şu şekilde oynuyorum. Kupayı açık bırakıyorum. Canlıyı açık bırakıyorum arkadaşlar. Sonra yukarıdan aşağıya bana zaten gol olma ihtimali en yüksek maçları gösteriyor arkadaşlar. Onun dışında yani şu an Saint-Étienne'in maç öncesinde gollü bir takım olmadığını gösteriyor ama şu an maçta gol aradığını gösteriyor. Onun dışında tekrardan söylemek gerekirse bakın mesela aşağıda bir Benfica maçı var. Şu an benim bayağı bir hoşuma gitti. Çünkü niye? Şimdi Benfica'nın burada gol aradığını gösteriyor arkadaşlar. Şu an Lyon maçını gösteriyorum size. Benfica'yı birazdan geleceğim. Şu an Lyon'da maç öncesinde de ve maç içerisinde de Lyon'un gol aradığını görüyoruz burada. Gördüğünüz gibi. Şu anda Lyon gol arıyor yani. Onun dışında arkadaşlar bu maçın üzerinde çok fazla durmaya gerek yok. Yani Lyon'un 1,5 gol üstü bahisi alınır mı? Evet alınır. Fena değil. Barcelona maçı çok güzel arkadaşlar. Bakın Barcelona maç öncesinde de golü istiyor. 1-0 önde. Rekabet çok iyi. Benfica maçında arkadaşlar bakın maç hareketli değil ama Benfica maç öncesi ve maç içerisinde şu an çok gol isteyen bir takım yani. Yani şu an Benfica'nın gol bulma yüzdesi hemen hemen ben size söyleyeyim. Şu an %80 civarında ilk yarıda. Bakın ilk yarıda Benfica büyük bir ihtimal golü bulacaktır. Hatta sizle şu an videoyu çekerken ben de aynı şekilde bahisimi alıyorum. Benfica maçını şu an aldım. Bir de Barcelona maçını aldım. Barcelona derken orijinal Barcelona'dan bahsetmiyorum. Yukarıda Cumbaya ile oynayan, evet şu maçtan bahsediyorum. Bu ikisini ben şu anda kombine aldım derken Barcelona attı. Şu an 2-0 arkadaşlar.
Evet, konuşurken zaten bunu da görebiliyorsunuz. Barcelona şu an 2-0 yaptı. Neden yaptı? Aralarında rekabet var. Maç tempolu. Bir de maç öncesinde Barcelona'nın gol atma oranı çok güzel. 1.5. Ve maç içerisinde de bu maç öncesini destekliyor. Şu an Barcelona gol arıyor. Hani bu Barcelona'dan arkadaşlar bahsettiğim Cumbaya ile oynayan Barcelona'dan bahsediyorum. Aşağıda orijinal Barcelona da var. Ondan bahsetmiyorum. Bakın Lyon'da rekabet yok. Lyon maçında rekabet yok. Bak Benfica maçında şu an rekabet yok. Ama Benfica'nın gol aramasıyla ve maçın temposuyla maç öncesi birbirine uyuyor. O yüzden Benfica'nın ben onu yüzden aldım yani. Şu an Barcelona'dan aldım, o gol geldi. Şu an Benfica'dan gol bekliyorum. Ayrıca maça tıkladığınız zaman arkadaşlar şurada işte kadro bölümü var. Kadroyu bir analiz edelim. Bakın diyor ki burada Benfica takımının kadrosundaki futbolcular toplam 22 gol atmış ve ilk 11'deki oyuncuların toplam 16 golü bulunmaktadır arkadaşlar. Yani tam kadro çıkmış. Benfica tam kadro şu an sahada yani. Çok güzel. Bunun haricinde arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi Benfica'nın işte dizilişini falan da görüyorsunuz. Şimdi Porto'ya bakalım. Porto 24 gol atmış kadrodaki. Bu arada arkadaşlar golümüz geldi. Yani sizle konuşurken yaklaşık 4 dakika içerisinde golümüzü, bahisimizi tutturduk. Bu iş bu kadar basit yani arkadaşlar. Çok fazla aman aman şeye gerek yok. Bakın bir detaylandıralım. Maçta tempo var. Maçta tempo var. Görüyorsunuz maç öncesinde de Benfica'nın gol istediği de belli. Maç içerisinde de istiyor. Artık atacak yani bu. Bunda yapacak bir şey yok artık. Bu artık atacak. Hazır sizinle bu öğretim videosunu çekerken bir kupon da tutturmuş olduk. Güzel oranları vardı. Çünkü Benfica'nın ilk yarıda golü bulacağını düşünmüştüm ben. O şekilde oynadım. Barcelona maçı da aynı şekilde. Bakın burada puan durumunda da arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane değişik bir stil var orada. Ago, Yego, Peo. Yani attığı gol ortalaması, yediği gol ortalaması ve puan ortalaması diye. Burada Porto'nun maç başı 2.70 gol atma ortalaması var arkadaşlar. Benfica'nın da 2.67 gol ortalaması var. Yedikleri gol ortalamaları 0.40, yani normal takımlara göre normal takımlarla oynarken bu takımlar kolay kolay gol yemiyor. Tabii kendi aralarındaki rekabet çok önemli. Kendi aralarında büyük ihtimal bu bol gollü geçecek bir maç. Porto yani maç başı ortalama 2.70 gol puan alıyor. İşte bu şekilde bunları değerlendirebilirsiniz. Yani dediğim gibi aslında çok fazla detaya da inmeyeceksiniz. Şurada ana ekranda Churchill'ların ne işe yaradığını bir kafanıza yazın arkadaşlar. Anlattığım gibi işte en baştaki maçın temposunu gösterir. İkinci ev sahibinin gol isteğini gösterir. Üçüncü deplasmanın gol isteğini gösterir ve canlı, yani canlı oynanırken gösterir arkadaşlar bunları.
Buradaki renklere çok takılmayın. Buradaki renkler çok aman aman önemli değil arkadaşlar. Bunların hepsini boş ya da yeşil dolu olarak görün. Ben onu bir sonraki versiyonda değiştireceğim. Boş ya da dolu olarak göstereceğim burada. Zaten orada yazıyor. Hani canlı içerisinde. Hani orada bir mavi, mor ışık falan beklemeyin arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi maç öncesi zaten yazıyor yani maç öncesi. Yani ilk 3 canlı, son 4 maç öncesi arkadaşlar. Bu videoyu birkaç defa izledikten sonra anlayacaksınızdır ne demek istediğimi. Basit, çok aman aman bir özellik gerektiren bir şey değil. Yani canlı oynanırken maç öncesini de destekliyor ise Benfica gibi, anladınız mı? Benfica'yı destekliyorsa arkadaşlar sıkıntı yok. Bakın Lyon maçında ben bir gol daha alacağım ama şimdi değil. Biraz daha zaman, dakika geçsin. Oran kovalayacağım o maçta. Çünkü şu an oran vereceğini düşünmüyorum. Böyle bir 2,5 oranlarda falan yakalayacağım yani. Şimdi şöyle en başa da döndüğümüz zaman arkadaşlar burada analiz seçenekleri var. Maç öncesi gördüğünüz gibi. Bakın bunların hepsini işaretleyelim. Bitmiş olan maçları bir görelim hep beraber. Bir de bunu sıralı şekle getirdik mi? Bakın bitmiş olan maçlarda arkadaşlar gördüğünüz gibi 3-1. Yani gol oldu mu sorun yok. Devamı da geliyor. Bakın bazı maçlarda mesela 1-0 falan da bitmiş ama canlı bunu desteklememiştir. Yani gol atma isteği yoktur futbolcularda. Futbolcusu sakattır, bir şeydir. O yüzden ne diyorum? Maç öncesi yorum yapmak her zaman tehlikelidir. Maç öncesinden kupon yapmak, affedersiniz ama çok normal karşılanan bir şey değil. Çünkü niye diye soracak olursanız eğer, maç öncesinde yapıyorsunuz. Bu futbolcu oynayacak mı oynamayacak mı arkadaşlar, siz bunu canlıdayken görebilirsiniz sadece. Bakın burada mesela tempolu maçları gösteriyor, görüyor musunuz? Mesela Lyon maçında hep tempo var. Hep hareketli bir maç. Çünkü deplasman yenilik olduğu için, kaybedeceği bir şey olmadığı için bastırıyor. Büyük büyük ihtimal birazdan Lyon bir gol atacaktır. Bir tane de atacaktır ya da yiyecektir. Ama yiyeceğini pek düşünmüyorum. Lyon atacağını düşünüyorum. 1.5 üst alınır. Birazdan da alacağım. Dakika 85'lerde falan. Onun dışında arkadaşlar çok anlatacak bir şey de yok. Georgial'ları ezberlediğiniz zaman her şey hallolacağını düşünüyorum yani sizin için. Bol şans herkese.